İbrahim Bey merhabalar.
Sağ olun, size de merhaba. Çok şükür siz de iyisiniz.
Nasılsınız, iyisiniz? Gayet iyiyiz. Çok teşekkür ederiz.
Versin.
NAZENİN ŞARKÜTERİ ve Market olarak söyleşimize geçeceğiz. Verilen hizmet en önemlisi hizmet kalitesi.
Tabii bizim için.
Bunların hepsinden bahsedeceğiz. Fakat öncesinde izleyicilerimize çok kısa sizi tanıtarak başlamak istiyorum. İbrahim Akcan kimdir? Ne kadar zamandır sektördesiniz? Biraz kendinizden söz eder misiniz?
İbrahim Akcan, 11 yıldır bu sektörle uğraşıyorum.
Hı hı.
Öğrenci yurtlarında falan çok işte bu işlerle
Uğraştınız.
ilgilendik.
Evet.
2 yıldır burada bu şey veriyoruz hizmetimizi.
Evet.
Öyle şu anlık bir sıkıntı olmadı inşallah.
Şu anda Tekkeköy'deyiz, memleketinizde.
Aynen Tekkeköy.
2 yıldır işletme sahibi olarak burada devam ediyorsunuz.
Buralı. Aynen öyle efendim. Aynen.
Peki işletmede verilen hizmet ve ürün gamı hakkında biraz detaylı bilgi alabilir miyiz sizden?
Ya ben şöyle bir ilke edindim. Ben bu işleri açmadan önce. Kendim yemediğim hiçbir ürünü, hiçbir şeyi hiç kimseye vermem.
Evet.
Kim olursa olsun. Yani mesela şu ürün benim 2 yıldır veya buradaki ürünlerin, yani burada 500 ürün varsa bu 500 ürünün belki 10 tanesi farklı ürün olmuştur.
Hı hı. Evet. Evet.
Ben 2 senedir full, yani o sene sürecinde hep aynı ürünleri kullandım. Mesela şöyle söyleyeyim. Mesela biz bu 2 sene şununla başladık ve bu üründen çok memnunuz ki ben bir ürün alırken biraz kendim çok titiz olurum.
Hı hı. Evet.
İncelemeden hiçbir ürünü almam.
Evet.
Ya bu ürün burada yok. İşte o benim ürünü aldığım şirkette ilgili belki işte sıkıntılar yoktur, stoğunda yoktur falan filan.
Evet.
O süre zarfında ben bunu ürünün yerine başka bir ürünü hiç şey yapmam.
Getirmiyorsunuz, koymuyorsunuz.
Mümkün değil, mümkün değil.
Evet. Yani önce siz hepsini zaten tek tek kendiniz seçiyorsunuz.
Hani ha. Aynen. Çünkü şöyle bir şey var. Ya buradan müşteri bu ürünü aldığı zaman ben kendi evimde vicdanlı bir şekilde oturmam lazım.
Evet.
Çünkü yani öyle olması icap eder çünkü.
Evet. Gıda sektörü çünkü çok, evet, bir de hassas bir sektör.
Esnaflıkta böyledir zaten.
İnsanların da burada sağlığı söz konusu.
Tabii. Evet.
Şimdi market bölümümüz var. Bir de aynı zamanda bir de şarküteri bölümü var.
Evet, şarküteri.
Yani burada birbirinden farklı zeytin, peynir, kahvaltılık ürünleri, bal çeşitleri, bakliyat çeşitleri birçok ürün grubuyla burada hizmet veriyorsunuz.
Evet. Evet.
Peki hizmeti verirken burada nelere dikkat ediyorsunuz? Hangi kriter sizin için önemli? Şimdi biraz önce bahsettiniz.
Yani evet, önce hiçbir ürünü vermem.
Dediniz ki ben kendim kullanmayacağım. Hiçbir ürünün burada satışını yapmam.
Yok, evet.
Evet.
Yani insanlar tabii mutlaka ki bizi ilçe tarımından hep zaten evet çağırırlar.
Son tüketim tarihleri çok önemli. Evet. Denetime geliyorlar.
Hazır bitti, biz de istiyoruz.
Hı hı.
Bizi inceleyin. Belki bir eksiğimiz vardır.
Evet.
İşte gibisinden. Öyle o hizmetimizi o şekilde sürdürmeye çalışıyoruz.
Evet.
Elimizde olan imkanlar yani şeyinde, çerçevesinde.
Dahilinde.
Çünkü ya bazen ürün istiyor müşteri, bazen yani bazen maddi olabiliyor.
Evet. Hı hı.
Yani o sıkıntıları hemen bir sonraki gün o ürünü istediği için hemen o ürünü stoğunu alıyoruz.
Evet. Tedarik ediyorsunuz. Evet.
Evet, stoğumuzu alıyoruz.
Evet. Şimdi burada tabii ki her şeyden önce insan sağlığı söz konusu.
Mutlaka.
Biraz önce bahsettiğiniz cümle çok değerli, çok kıymetli. Kendinizin yemediği ya da ailenizin, çocuklarınızın yiyemeyeceği bir şeyi asla hani satış da değil, ikram etmek bile hiç doğru ve etik değil.
Evet, değil.
O yüzden de birinci sırada insan sağlığını düşünerek, yani çok fazla burada, evet tabii ki burası bir ticarethane, burasının bir maddi olarak bir döngüsü var.
Mutlaka.
Sizin evinizin tabii ki belli başlı maddi olarak ihtiyaçları var. Ama birinci sırada para kazanmaktan ziyade burada insan kazanmak ve tamamıyla kalite odaklı bir hizmet vermek.
Evet, evet, aynen öyle. Evet, aynen öyle.
Siz de bunu burada 2 yıldır da başardınız. Tekkeköy halkı da bu durumdan dolayı da sizi burada sahiplenmiş oldular.
Evet, evet.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. Eyvallah.
Hizmetlerinizin ve başarınızda devamını diliyoruz.
Çok sağ olun, sağ olun.
Sizler de sağ olun.
Eyvallah. Çok sağ olun.